Yeni bir PUBG oyunu demeyeceğim arkadaşlar. Yeni bir de oyun demeyeceğim arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir içerikle karşınızdayım. Kutu açılımı olacak. Ekran kartına ihtiyacım var mıydı? Vardı tabii ki arkadaşlar. 1080, GTX 1080 kullanıyordum. Yani nereden baksan hani 2000 serisi bile geldi, almadım. Artık bana biraz yetersiz geldiğini düşündüğüm için almayı düşündüm. Render çok alıyorum arkadaşlar. Render'la çok uğraşıyorum. Render işlerim oluyor. Yani bu kasılmalara yön veriyor. Şöyle söyleyeyim. Tabii bilgisayarım çok iyi bir bilgisayar. İşlemcim Threadripper 1950X kullanıyorum arkadaşlar. AMD'nin Ryzen 16 çekirdek. 32 GB RAM kullanıyorum arkadaşlar. Anakartım da baya baya bir üst model. Asus Prime diye geçiyor. İşlemci soğutucum da sıvı soğutucu. Güçlü bir soğutucu. Corsair'ın, öyle söyleyeyim. Ekran kartımı sipariş vermiştim bundan 15 gün önce. Yani gerçekten de ekran kartı bulunmuyor arkadaşlar. Bu arada Adana'da oturuyorum. M1 Real'da, Vatan Bilgisayar'da Mehmet Yurttaş diye bir abim vardı. O bana çok yardımcı oldu sağ olsun. Hemen ödemesini yaptım, ayırttırdım. Biraz geç oldu ama geldi yani, öyle söyleyeyim. 3080 gerçekten de 4K oyunculuğa adım atıyor arkadaşlar. Render işinde de bu ekran kartı canavar gibi, yani çok büyük bir rol oynuyor. Yanılmıyorsam eğer CUDA çekirdeği 8715 mi öyle bir şeydi arkadaşlar. Çok çok RTX 2080 Ti'dan iki kat diyeyim yani, daha güçlü. Yani ekran kartı burada arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Geldi kutuda arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Yani açmadım. Sizinle beraber kutu açılımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Kameramı ayarlayacağım. Geri döneceğim tabi. Evet arkadaşlar, kutu karşımızda. Şimdi hep beraber açacağız arkadaşlar. Bir makas alayım. Şimdi şunu keseyim arkadaşlar. Şunu da ben de sizler gibi heyecanlıyım. Asus rog Strix çıkıyor arkadaşlar. Çıktı. Gerisi şöyle kutuda. Kutuyu atayım arkadaşlar. Şöyle. Şunu da çıkartayım. Şöyle şurayı bir temizleyeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Asus rog Strix OC arkadaşlar, 10 GB. Çok ağır arkadaşlar. Gerçekten kart aşırı ağır. Yani kaldırması güç. Bakalım arkadaşlar. Asus'u beğeniyorum ben. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Asus yani soğutucu konusunda mükemmel üretiyor. RGB'liymiş arkadaşlar. RGB'si de var tabi. 1080 ve 2080 tasarımı hemen hemen aynıydı. Şu an 3080'e geçtiği için arkadaşlar gördüğünüz gibi tasarımı çok değişmiş. Robotik böyle ne bileyim böyle teknolojiyi şey yapar gibi çok güzel bir Tasarım getirmişler. Beğendim ben yani. Şuradaki tabii ki RGB LED'ler var arkadaşlar. Nvidia'nın yeni DLSS yazılımı arkadaşlar. Bununla beraber ekran kartı 4K'da 60 FPS'i de geçiyor arkadaşlar. 60 FPS'te oynuyorsun. Düşmüyor hiç. Neyse, kutu açılımına daha yakından bakacağız arkadaşlar. Yani şöyle yapayım. PCI yuvasına nasıl duracak bilmiyorum acaba. Burada bizi çok güzel böyle Strix yazısı karşılıyor. Çok güzel böyle yapmış arkadaşlar. Güzel bir böyle Strix yazısı. Şöyle heyecanlıyım ben de sizin gibi. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey karşılıyor bizi. Şunu yapışıyor galiba şöyle. Wow. Canavar burada yatıyor. Şunlar ne? HDMI kabloları tutturmak için böyle. Şöyle kenara bırakıyorum arkadaşlar. Şu bize sunulan anahtarlık galiba. Şöyle arkadaşlar, çok hoşuma gitti. Logosu da mükemmel gördüğünüz gibi. Şunu da kenara koyayım. Çok özenmişler. Çok güzel. Kart bayağı bir ağır arkadaşlar. Kart bayağı bir ağır. Şöyle koyacağım. Şimdi kart muazzam bir şekilde, yani bu kart çok ağır. Çok aşırı ağır. Yani gerçekten de ben 3090'ı düşünemiyorum ya arkadaşlar. 3090'ı düşünemiyorum gerçekten. Karşınızda 3080. Arka plakasını çok beğendim arkadaşlar ben. Plaka çok güzel. Jelatinleri gördüğünüz gibi şimdi sökeceğim arkadaşlar. En sevdiğim yer. Yeni bir cihazın jelatinini söküp çıkarmak. Çok hoşuma gidiyor. Şuradan da çıkartayım. Evet arkadaşlar, kart elimde, GeForce yazısını görüyorsunuz. RGB'nin olduğu yer ve arkadaşlar pinler 24 pin. OC olduğu için 24 pin arkadaşlar. OC'siz 16 pin arkadaşlar. Şimdi ben power'ımı da güncellemek zorunda kalacağım. Çünkü en düşük 850 watt OC'li olan arkadaşlar. Yani bu elimdeki kart güç tüketimi çok yüksek arkadaşlar. O yüzden bendeki 750 watt 80 plus EVGA model power'ım değiştirmek zorunda kalacağım. 850'lik almam lazım. Çünkü bu OC'li ekran kartı olduğu için güç tüketimi daha yüksek olacak. Çünkü 24 pin var. OC'siz olduğu zaman 16 pin var arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada BIOS tuşu var.
Mesela kartın donma ihtimali olduğu zaman ya da BIOS'u bozulduğu zaman, ya bir güncelleme yaptım BIOS'u yok. Çift BIOS var arkadaşlar. O moddan o moda geçebiliyorsunuz. Birisi bozulduğu zaman o tuşu atıp ikinci BIOS'a geçebiliyorsunuz. O konuda rahat olun. Kartınız hiçbir zaman bozulma ihtimali olmaz. Yani tek BIOS'ta da çalışabilir yani. Gelelim şimdi arkadaşlar fanlara. Fanlar gerçekten de çok güzel dizayn edilmiş. Sağ sol fanlar arkadaşlar 11 yapraklıdan oluşuyor. Ortadaki fan ise 13 yapraktan oluşuyor. Bu da kartı daha serin çalıştırıyor arkadaşlar. Ben test videolarını izlediğim kadarıyla YouTube'da yani çok böyle test eden arkadaşlar var. Gerçekten de kart sessiz ve çok serin çalıştığını iddia ediyorlar. Ben de tabii test edeceğim. İleriki zamanlarda belki oyun test edip atabilirim. Serin çalışması nasıl, sıcaklığı nasıl? Belki 4K 60 FPS oyunlarda denerim. Daha yüksek FPS alma ve kartın ne kadar serin çalıştığını, ne kadar zorlandığını ben sizlerle paylaşabilirim ileriki zamanlarda.